Herkese merhabalar. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Yeni bir açılımla yine karşınızdayım. Haftanın enerjileri. Biliyorsunuz ki bugün salı ama e, dün çok yoğunluğumdan dolayı her pazartesi yayınlıyordum ben bunu. Ama biliyorsunuz ki tatildeyim. Tatilde olduğum için de dün çok aşırı bir yoğunluğum vardı. O yüzden bunu e, yayınlayamadım ve bugün sizler için bunu hemen yayınlamak istiyorum. Onun için de açılım yapmaya karar verdim. Aslında canlı yapmaya karar vermiştim YouTube'da. E, ama iki defa videomu kapattı YouTube. Biliyorsunuz ki böyle saçma şeyleri var. Bazen kapatabiliyor. Herhangi bir farklı bir şey yok aslında. Her zaman yaptığımız gibi canlı yayınlar. Ama bazılarında oluyor. Çok önceleri denk gelmiştim. Birkaç defa olmuştu. Bugün yine oldu. İki defa denedim ama ikisinde de maalesef kapattı. Ben de normal çekerek yüklemeye karar verdim. Anlaşılan o ki bugün canlı yayın yapmamamız <laughs> gerekiyor. Sanıyorum ki bize bir işaret olsa gerek bu. Ben de ısrarcı olmamaya karar verdim ve normal bir video çekerek atmaya niyet ettim sizler için. Bakalım bugünün, bu haftanın enerjilerinde neler var, sizleri neler bekliyor? Hep birlikte buna bakacağız, haftanın enerjilerine. Evet, bu arada biliyorsunuz ki e, dün İzmir'deydim. İzmir'de o güzel taşları sizlerle paylaştım. Taşların enerjisini sizlere yolladım. Gerçekten mükemmel bir yerdi. Herkesin gidip görmesini tavsiye ediyorum. Çok güzel taşlar var orada. İşlenmemişleri de var. Onlar daha etkili olduğunu söylüyorlar biliyorsunuz ki. Ben de kendim için temin ettim oradan bir sürü. İşte bileklikler. Bakın sedeften bileklik aldım mesela. Sedef taşından. E, sedef taşının faydaları çok fazla olduğu için bereket, güç ve cesareti simgeleyen bir taştır. E, bereketi, gücü ve e, cesareti verir bizlere. Onun için ben de böyle bileklik olarak gördüm ve çok şık, çok hoş olduğu için onu almaya karar verdim. Toprak, e, toprakla elementi, toprak elementi onunla e, bağdaşıyor aslında sedef e, taşımız bizim. Ve çok güzel bedenen te, bedenen e, toksinlerden arındırıyor, temizletiyor. Kan e, kan yapımına yardımcı oluyor aynı zamanda sedef. Ve aslında e, bereket, güç ve cesaret hepimizin ihtiyacı olan şey. Ve ben de bunu taşımaya karar verdim. O şekilde e, ondan aldım. Ve birçok taş daha temin ettim. Mesela bu bir pirit e, taşı. Şöyle göstereyim, pirit. Bu pirit de para. Parayı çeker size. Para kazanç olarak. Sizler de, ben bunu böyle ham şekilde aldım. Ham halini ve kolye veya herhangi bir takı da almadım. Ham şekilde alarak siz de cüzdanlarınızda taşıyabilirsiniz. E, onu koyabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Pirit taşıdır bu. E, para e, kaynağıdır aslında. Sizler için parayı çeker sizlere. Ee, evet, birkaç tanesini tanıtayım sizlere. Sizlerin de bilgisi olsun. O tarafa yolunuz düşerse mutlaka gidin. Ee, orada Kızlar Ağası'nda, Kemeraltı'nda bu yerler. iki üç tane dükkan var böyle satışını yapan doğal taşların. Çok güzel, e, harika bir yer. E, çok çok beğendim. Tavsiye ediyorum sizler için de e, oraya gidip onları temin edebilirsiniz. E, diğerlerini de tanıtayım isterseniz. E, Özellikle e, en çok ben zaten kendim de çok fazla kullanıyorum e, o taşı. E, sizlere onu da takdim edeceğim. Ben ham halini aldım aslında onun. Şimdi yanlış bilgi vermek istemiyorum sizlere. Onun için ametisi biliyorsunuz ki çok aslında güçlü bir taştır. Ametist ve çok kullanılan. Takılarda olsun normalde ismini çok fazla duymuşsunuzdur. Ve aşk taşı e, diye geçer. Negatif elektriği yüklü e, işte taşıdığınızdan bedeninizi temizler, e, auranızı temizler. Şifa bakımından çok fazla güçlü bir taş. İşte cilt, göz rahatsızlıklarına iyi gelir. Kalp rahatsızlıklarına iyi geldiği söyleniyor. E, ama negatif enerjiyi temizlemesi ve elektrik e, yüklü olan kısmı temizlemesi çok iyi bence. E, ben ametisi normalde takı olarak da kullanıyorum. E, kolyelerim var biliyorsunuz ki. Bir de böyle ham halini odama koymak için enerjisini şöyle aldım. Çok hoş, çok güzel bir taş aslında. Sizler de böyle alıp odalarınıza koyabilirsiniz. Bulunduğunuz mekanlara koyabilirsiniz. Yakınınıza bir yere koyabilirsiniz. Etkisini sizler için e, göstermesi açısından bunları kullanabilirsiniz aslında. Bir de çakra dengeleyiciler var biliyorsunuz ki. Evet, çakralar için de şunu aldım. Çakralar önemli e, arkadaşlar. E, çakralarımız dengesiz çalıştığında biliyorsunuz birçok şeyi e, değiştirebiliyor hayatımızda. Biz de ne yapıyoruz? Onlar için işte meditasyonlar, olumlamalar, ne bileyim temizlemelere gidiyoruz. Hep söylüyorum zaten her zaman. Ve böyle bir bileklik kullanabilirsiniz. Çakra düzenleyici ve dengeleyici bir bileklik aslında. Ben de böyle bir bileklik temin ettim kendime ve e, onunla e, beraber e, aynı zamanda meditasyonlarıma da devam edeceğim ve bu da e, daha çok destekleyici olarak kullanacağım. Enerjiyi aktif etmek açısından. Sizler de gidin oralardan alın, temin edin. E, çok faydalı. E, gerçekten çok faydasını görürsünüz. Doğal taşlara inananlar varsa, tabii ki bu biraz da inanç meselesi arkadaşlar. E, inanıyorsanız bunu çok fazla etkisini görebilirsiniz hayatınızda. E, net olarak söyleyebilirim. Turkuazımız var bir de. Turkuaz da çok önemli bir taştır bizler için. Evet, iletişim, sadakat ve dostluğu sembolize ediyor. Nazara karşı koruyor özellikle. Çok etkili. Kemiklerin sağlığını, işte e, kemik sağlığımızda çok etkili olan, işte e, öksürük, öksürüğünüzü azaltır mesela eğer e, boğazla ilgili veya öksürükle ilgili sıkıntınız varsa kan dolaşımı da dengeliyor, tansiyonu da dengeleyici olarak biliniyor. Ama en önemlisi nazardan koruması bizleri. E, şöyle bir bileklikle kullanabilirsiniz siz de. Ben de böyle bir bileklik e, turkuaz temin ettim. Sizler de kullanabilirsiniz, alabilirsiniz. Ve bir de şöyle bütün taşların bulunduğu bir e, dizi aldım aslında. Bu da aynı zamanda birçok taşın içinde bulunduğu kar, karışık olarak aldım bunu. Bunu ne yapacağım? Sizler de böyle alıp nasıl yapabilirsiniz? Bunları e, ilk önce tabii ki temizlemek arkadaşlar. Taşlarınızı temizleyin. Temizlemeden kullanmayın. Kullanıma gitmeyin.
Kendi enerjinizi yüklemeniz lazım taşlara. Ee, soğuk suyun altında üç beş dakika tutarak akan suyun altında temizleyebilirsiniz. Topraklayarak temizleyebilirsiniz. Siz hangisini toprağa gömerek bir gün süre sonra çıkartıp e, yine akan suyun altında temizleyerek e, avucunuzun içine alın taşlarınızı, e, temizledikten sonra kendi enerjinizi e, yükleyin onlara. Tamamen enerjinizi geçirin. Ondan sonra kullanıma e, kullanabilirsiniz rahatlıkla her yerde. Ama lütfen temizliğini yapmadan hemen aldığınız taşları takıp kullanmayın. Birçok kişinin eli değiyor, enerjisi geçiyor, e, farklı ortamda bulunuyor. Çünkü nasıl geldiği belli değil oraya tabii ki. E, onun için temizlemek çok şart. E, bunu özellikle belirtiyorum. Yeni aldığınız taşlarda temizlemeye gidin, kendi enerjinizi yükleyin. Ondan sonra kullanın derim. Bunları da farklı bir şekilde mesela ayırarak kullanabilirsiniz arkadaşlar bunları. E, Belirli belirli ayırarak mesela küçük böyle e, küçük camların içine koyabilirsiniz. E, odanıza, odanızda bulundurabilirsiniz. Hem obje olarak hem süs olarak kullanabilirsiniz. Aynı zamanda enerjiyi aktif eder. Odanızda veya bulunduğunuz ortamda. Farklı farklı seçeneklerini kullanabilirsiniz. Hayal gücünüzü kullan-, kullanın o e, biçimde. E, ne bileyim küçük şişeler olabilir, böyle görsel, onların içine doldurabilirsiniz renk renk. Enerjiyi aktif eder cam. E, ne bileyim e, güzel böyle ışıklarla süsleyebilirsiniz. Led ışıklar koyup da içine taşları doldurabilirsiniz. Farklı camların içine, farklı şeylerin içine. Bu şekilde yönlenebilirsiniz. Ben de e, onları yapacağım. Döndüğüm zaman inşallah tatilden güzelce bir önce temizliğini yapıp ondan sonra da e, tekrardan e, kullanıma e, başlayacağım onları. Çok fazla inanıyorum ben enerjilere, biliyorsunuz ki. Ve bu taşların da çok etkisini gördüm. Ee, onun için de tabii ki e, hemen e, kendime temin ettim buraya gelmişken has yerlerinden almaya. Ve bir kolyem, yeni bu kolyemde bunu temizledim ve kullanıma e, başladım. E, bu da e, sitrin. Sitrin taşı arkadaşlar. Sitrin taşının da faydaları başarı taşı aslında. Aura temizliyor, negatif enerjiyi dağıtıyor. Evet, bağışıklık sistemi de güçlendiriyor aynı zamanda. Antioksidan etkisi var. Göz sağlığında da çok büyük bir koruyucu ve aynı zamanda bu da para taşı olarak geçiyor. Kazanç taşı olarak geçiyor ve başarıyı sağladığı için ben hemen onu bugün taktım. Ee, evet, diğer kolyemi çıkardım. Bugün temizliğini yaptım. Enerjimi yükleyerek bugün onu taktım. İnşallah güzel başarılar getirsin diyorum. Evet, taşlarımı tanıttıktan sonra hadi bakalım şimdi açılıma geçelim. Biraz uzun gitti ama e, bu taşlar çok faydalı sizler için. Biliyorum ki e, bilgi bilgidir. Ben de bilgimi paylaşmak istiyorum sizlerle. E, bizim tabii ki tarotta enerji çok önemli, biliyorsunuz ki enerji okuması olduğu için. E, böyle bir taşların da etkisi çok fazla olduğu için sizlerle paylaşmak istiyorum bütün bilgilerimi. Çünkü bilgi paylaştıkça çoğalır. Sizlere de belki birinize çok büyük bir mucizeler yaratabilir bu taşlardan bazıları. Zaten taşıdıklarımı biliyorsunuz ve sık sık paylaşıyorum sizlerle. Hadi bakalım başlayalım. Hadi niyetlenin bakalım şimdi haftanın enerjisinde neler var. Hemen onlara da bakalım.
Canlı yayın için gerçekten özür diliyorum. Sizlerle biraz aslında istişare yapmak istemiştim ve özlemiştim sizleri ama olmadı. Nasip değilmiş. Israrcı olmuyorum ben de. Hadi bakalım haftanın enerjisi ne verecek bize? Bu haftanın enerjisi yoğun olarak ne dedi? Dinlenme ve yenilenme dedi. Evet, bu hafta dinlenme ve yenilenme isteği olabilir birçoğunuzda. Ee, bu da çok yorgun olduğunuzu ve belki de uğraştığınız işlerden dolayı artık çok bunaldığınızı, yorulduğunuzu ve biraz kendinize zaman ayırmanız gerektiğini söylüyor. Bu haftanın enerjisi dinlenin ve yenilenin. Ee, dinlenerek zihninizi ve beyninizi dinlendirerek yenilenmeye gidebilirsiniz. Birçok şeyi belki de bırakmanız gerekiyor. İşte e, bir bir e, iç dünyanıza döndüğünüzde bu hafta biraz dinlenmeye çekildiğinizde, birçok şeyden uzaklaştığınızda doğru yolu bulabilirsiniz mesajı var burada. Yenilenmeniz gerekiyor diyor. Artık belki de eski kalıplardan çıkmanız lazım. Bu haftayla beraber o adımı atın lütfen. Eskileri bırakın, yeni hayatınıza bakın ve yenilenin. Kendinizi yenileyin. Ee, o kal- girdiğiniz kalıplar içinden çıkmanız gereken bir hafta dedi aslında bu hafta. Bunu dikkate alın, olur mu? Çok önemli. Peki klasik tarotlarımızdan devam edelim. Bakalım başka ne varmış? Evet, dinlenmeniz gereken bir hafta dedi. Kafanızı çok fazla kurcalayacak şeylerle uğraşmayın bu hafta, olur mu? Biraz kendinize zaman ayırın. Sevdiğiniz şeylere yönelin ve e, problemli durumlardan uzak kalmaya çalışın. En önemlisi bu. Değnek altılısıyla bir zaferden bahsediyor. Maddiyat dedi. Denge. Evet. Şimdi değnek altılısıyla dedi ki bir şeyin zaferini yaşayacaksınız dedi. Her neyse bu uğraştığınız durum veya iş, onun e, zaferini yaşayacaksınız siz dedi. Kazanan siz olacaksınız dedi. Belki birazcık daha sabretmeniz gerekiyor ve <clears throat> temkinli ilerlemeniz gerekiyor e, hayatta. Yapmak istediğiniz durumla ilgili engeller veya sıkıntılar, sorunlar varsa biraz daha kafanızı toparlayıp da düşünün. Bakın başarı gelecek diyor burada size. Kazanan siz olacaksınız diyor. Ani çıkışlar veya fevri çıkışlar yapmayın bu hafta. Biraz be- beklemede kalın. Durumu değerlendirin. E, o şekilde gidin. Para prensiyle beraber maddiyatta bir gelişme olabilir dedi. Biraz maddiyatta bir akış söz konusu olabilir bu hafta sizler için. Çok netlik vermese de prens edasıyla geliyor çünkü. Netlik olmasa da yine de e, parayla ilgili bir durum söz konusu olabilir diyor size. E, size gelebilir diyor. Belki bu durumu siz sağlayabilirsiniz. Yani herhangi bir durumda bir şeyi değiştirdiğiniz zaman, e, denediğinizde e, belki biraz maddiyatta rahatlama yaşama ihtimaliniz var dedi bu hafta için. Denge, denge, dengeyi kurmalısınız hayatınızda. Dengesiz giden şeyler var dedi. Bu dengesizlikten dolayı birçok sorunu yaşıyor olabilirsiniz. E, bu hafta dengeyi kurmanız gerekebilir. Belki karşınıza bir sürü şeyler çıkacak ama siz dengede kalmaya çalışın dedi. Yani zihninizle kalbiniz çakışmasın, dengesiz olmasın. Bir şeyleri dengelemeye gidin hayatınızda dedi. Farklı farklı çalışmasın e, durumlar dedi. E, onunla beraber her şeyi dengelemeniz gerekiyor. İşte belki de bu dinlenme evresi ve yenilenme evresi bu dengeyi kurmanız gerektiğinden dolayı gelmiş olabilir. Dengeyi kurduğunuzda her şey yoluna girecek dedi. Onun için de biraz kafanızı toplamanız gerekiyor dedi ve dinlenmeniz gerekiyor.
Dinlendiğinizde, kafanızı topladığınızda, zihninizi topladığınızda o dengeyi kurabilirsiniz belki de. Çünkü bir dengesizlik var hayatınızda dedi. O dengesizlikle beraber zaten bir şeyleri yoluna koymanız çok zor diyor burada. Onu da belirtiyor. Bu durumu yaşayanlar varsa lütfen dengeye gitsinler bu hafta, biraz dinlensinler ve onlar için hangisinin daha iyi olacak veya hangi durum daha iyi onu değerlendirip de yollarına devam etsinler, olur mu? Evet, kolektif açılımdır arkadaşlar. Kolektif açılımda biliyorsunuz ki e, kişiye özel olmadığı için bazı durumlar uymayabilir size ama uyanları kabul edin ve alın. O şekilde devam edin. Kolektif açılımlarda birebir uyumlanmanızı beklemeyin. Sizin için uygun olan kısımları alın. E, o yönde ilerleyin ve hayatınızda o zaman değiştirebilirsiniz. Çok özür diliyorum. O kadar sıcak ki burası, anlatamam. Yani konuşurken bile dilim damağım kuruyor sizinle. Sık sık su içmek zorunda kalıyorum. Acayip bunaltıcı bir sıcak var. Evet, devam edelim bakalım. Başka bu hafta nelerle karşılaşabiliriz? Değişim diyor. Evet, hayatınızda değişime gitmeniz gerekiyor dedi. Bir şeyleri değiştirmeniz gerekiyor artık. Yani e, mevcut konumunuzdan veya o mevcut konumdan memnun olmadığınızı, yaşamınızdan memnun olmadığınızı verdi burada. Artık dedi bu şekilde gidemezsiniz. Hayatınızda bir şeyleri değişime, dönüşüme değiştirmeniz gerekiyor dedi. Hayatınızda e, stabil olan şeyleri, ne bileyim hani sürekli e, rutin olan şeyleri değiştirin hayatınızda dedi. Siz artık onlar mutlu etmiyor dedi. Yeni bir değişim söz konusu dedi. Siz bu değişimi isterseniz başarabilirsiniz. Adım atmanız gerekiyor dedi. Bu hafta için lütfen bunun adımını atın. Olur mu arkadaşlar? Çok e, dikkatli bir şekilde inceleyerek hayatınızı nasıl yaparsanız daha sağlıklı olur, daha sizi mutlu eder. O şekilde yönlenmeye gidebilirsiniz ama değişim gerekiyor dedi. Çünkü artık e, bir durumla ilgili ustalaştığınızı veriyor burada. Yani ben artık ustalaştım, eski hataları yapma, yapmam, e, eski yaptığım şeyleri yapmam diye bir karar var burada aslında. Belki çok şeyler yaşadınız. E, sürekli yıpranan taraf siz oldunuz, üzülen taraf siz oldunuz ama artık anladınız ki e, bu böyle olmuyor. E, ben kendimi üzeceğime hayatımı değiştireyim, <laughs> yenileneyim diye bir durum söz konusu olabilir. Onu çalıştırıyor olabilirsiniz bu aralar. Çok fazla haksızlığa uğrayanlarınız olduysa eğer, hep bana, hep bana diyorsanız e, artık ben bunu yapmayacağım. O eski yaptığınız yanlışları belki de yapmama kararı aldınız. O konuda ustalaşmış olabilirsiniz. Değişime gitmenizin sebebi de bu olabilir. Ve çiçeklenme diyor, çok güzel diyor. Eğer değişime giderseniz, bunu başarırsanız diyor, hayatınız gerçekten çok güzel bir yöne doğru gidecek diyor. Net bir şekilde veriyor bunu ama de, kolektifte aldığım enerji şu: bu haftada birçoğunuzun değişime gitmesi gerekiyor. Aynı mevcut durumunuzda kaldığınız sürece e, o sıkıntıları yaşamaya devam edeceksiniz. Ve hayatınızı değiştirmeniz gerektiğini net bir şekilde burada veriyor zaten açılım. Çok net verdi. E, değişime gidin, olur mu? Değiştirin bir şeyleri hayatınızda. Farklılaştırın. Yapmak istediğiniz şeyler varsa onlara yönelin. O şekilde ilerleyin.
Mücadele dedi. İkisi de gelecek. İkisini de alacağım. Evet. Şimdi evet kılıç geldi, mücadele, çaba dedi. Bunun için çok mücadele vermeniz gerekiyor ama dedi. Kolay olacak bir şey değil bu dedi. Ve e, onunla beraber mücadele ve çaba gösterin, sonunda başaracaksınız dedi. E, zaten hiçbir şey mücadele etmeden olmuyor. Kendiliğinden gerçekleşmiyor biliyorsunuz ki. Hep bir mücadele vermemiz gerekiyor. Korkularınız, gerçeklerle yüzleşemediğinizi söylüyor. Korkularınız diyor. E, korktuğunuz bir durum gerçek bir gerçek olduğundan bahsediyor. Ve onunla yüzleşememekten dolayı belki bazı şeyleri E, faaliyete geçiremiyorsunuz. Gerçeklerle yüzleşin, olur mu? Belki sizin bildiğiniz bir şey ama onu gerçekten yüzleşirseniz bir şeyler sizden gidecek, kayıp, kayıp gidecek olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Onunla beraber bu yüzleşmeden kaçıyor olanlarınız varsa lütfen yüzleşin. Bu hafta bununla yüzleşin, gerçeklerle yüzleşin ve önünüze daha rahat bakın. O sizin önünüzde bir blokaj olarak o yüzleşme, eğer yüzleşemiyorsanız, korku çalıştırıyorsanız o sizin bir blokajınızdır arkadaşlar. Sağduyulu olun, dileğiniz gerçekleşecek dedi. Sağduyulu olmaya bakın, sakin kalmaya ve akışta kalmaya bakın bu hafta. Dileğiniz gerçek olacak dedi. Korktuğunuz, endişelendiğiniz, endişe çalıştırdığınız ne varsa onlarla yüzleşmeye gidin bu hafta. Bunu çok net bir şekilde veriyor arkadaşlar. Yüzleşmeye gidin ki siz de yolunuzu bilesiniz. Yoksa önünüzde hep bir engel olarak kalacaktır o. Hadi bakalım. Oo, çok güzel bir dişil enerji verdi. Seven, böyle kalpten olan bir dişil enerji verdi. Yine bir değişim veriyor. Bakın. Yine bir değişim veriyor arkadaşlar. Şimdi bir dişil enerji. Çok seven, kalpten seven, sevgisinde sadık olan birini veriyor burada bir dişil enerji. Şu an beni kolektifte dinleyen eril enerjilerse onların kalplerindeki dişil enerji gerçek sevgiyle seviyor onları. Eğer dişillerse beni dinleyenler, onlar da e, sevgilerinde gerçekten sadıklar. Akıllarındaki kişiyle yani böyle e, kalben hissettikleri bir durum var. Ama beraber olun, ama ayrı olun, ama uzak olun, ama sorunlar yaşayın. Sizin sevginizin gerçek olduğunu veriyor burada net bir şekilde. Ama karşı taraf ne kadar anlıyor tabii ki orası e, tartışılır. Şimdi birinin sizi gözetlediğini, bilgeliğiyle beraber birinin sizi stokladığını ve gözetlediğini söylüyor. Çok fazla takip ediyor muhtemelen. Ayrıysanız eğer eski ex partneriniz olabilir tabii ki bu. Sizi takip eden, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, neler paylaşıyorsunuz, kimlerlesiniz, nerede geziyorsunuz gibi e, şeylere takip ediyor kendi bilgeliğiyle beraber takipte. E, dikkatli bir takip ama belki fark etmiyorsunuz, fark edemiyorsunuz. Gizli yerlerden takip ediyor olabilir sizi, fark ettirmeden takip edilen. Yine bir dönüş, denişim, söyleyemedim de arkadaşlar. <laughs> Yine bir dönüşüm veriyor size. E, burada evet ki leylekler, bakın leyleklerin dönüşüm değişimi e, anlatır bu kart bize. Yine bir dönüşüm değişim içerisindesiniz diyor. Lütfen bu dönüşüm ve değişime adım atın. E, ve çok olumlu bir karttır bu. O dönüşümden sonra hayatınızda birçok şey değişecek diyor. Sadece siz cesaret edin ve adım atın.
Net bir şekilde bunu verdi. Bu arada bu, burada böyle bayılmak üzereyim arkadaşlar. O kadar sıcak ki anlatılacak gibi değil. Konuştukça da daha fazla sıcaklıyorum. Evet, devam bakalım. Küçük kartlarımızdan bir mesaj alalım. Bu hafta için ne diyecek? Ee, gerçekten birçoğunuz değişime gidin bu hafta. Çok net e, bilgiler var burada çünkü. Bunu başarın diyor. Sevdiklerinize ve size rahat, rahatlatan uğraşlara zaman ayırın dedi. Evet, sizi rahatlatan uğraşlara zaman ayırın. Mesela ne yapmak istiyorsunuz hayatınızda? Bakın bak burada bir kız mesela salıncağa binmiş sallanıyor. Ee, o da o rahatlatıyor demek ki, hoşuna gidiyor. Sizi neler rahatlatıyor? Ne bileyim, bir tatil mi? Gidip bir deniz boyunda zaman geçirmek mi? Gibi bir kitabınızı alıp okumak mı? Sizi rahatlatan şeylere yönlenin diyor. Çok iyi gelecek bu hafta sizin için diyor. Ona siz karar verin. Ee, hangisinin neye iyi geleceğini, kendinize neyin iyi geldiğini o şekilde yönlenebilirsiniz dedi. Hadi bakalım şimdi e, melek mesajlarımız ne diyecek bu hafta için. Harika. Şimdi e, melek mesajımız dedi ki bu hafta için parlak gelecek dedi. Endişelenmeyi bırak. Her şey yoluna girecek dedi. Bakın, geleceğiniz için endişelenmeyin. Ne olacak, ne bitecek, ne olacak? Yani gelecek için düşünmeyin bunu. Her ne yaşıyorsanız, eğer yaşadığınız neyse onunla beraber lütfen akışta kalın diyor. Ve e, bırakın oluruna diyor. Gele, parlak bir gelecek sizi bekliyor aslında diyor. Siz endişelenerek, korku çalıştırarak bu parlak geleceğe bloka koymayın diyor. Ve her şey yoluna girecek diyor. Siz sabredin, tevekkül edin ve akışta kalmaya çalışın. Bu hafta bu önemli olacak. Zaten dinlenme verdi. Direkt dinlenme ve yenilenme verdi sizler için. E, lütfen siz de bunu e, takip edin ve kutsal alan dedi. İlahi olanla iletişime geçmek için bir sunak ya da güç yeri oluştur. Bakın kutsal alan, yani meleklerle e, ile irtibata geçebilir misiniz bu hafta? Enerjileriniz yüksek olabilir. E, onlardan kendinize bir yer belirleyin mesela. O yerde nerede kendinizi çok rahat hissediyorsunuz? Orada meditasyon yap- yapabilirsiniz ve ilahi olanla iletişime geçebilirsiniz. Yani oradan mesajlar alabilirsiniz. Meleklerinizden mesajlar talep edebilirsiniz. Sorularınızla ilgili cevaplar gelebilir size. Güzel böyle rahat bir ortam seçin kendinize. Yer seçin. Orada e, tüm kalbinizle sorularınızı sorun. Cevapları size gelecekmiş. Bu hafta çok net bir şekilde bunu verdi aslında sizlere. Evet, bunu değerlendirin, olur mu? Çok güzel bir karttır o. Bu ara çok çıkmaya başladı. Aslında uzun zamandır çıkmıyordu ama bu ara çıkıyor. Demek ki birçoğunuz kolektifte soruların cevaplarını e, net doğru isteyemiyoruz belki de. O yüzden de e, bize bu kart uyarı olarak geliyor olabilir.
Çok yakında haberler geliyor. Melekler seni duyuyor dedi. Yüreğini açık tut. Dileğin ve amacın her şeyin ve herkesin hayrına olsun. Yardımı isterken inan, odaklan, gülümse, enerjiyi serbest bırak diyor. Niyetini imgele, gerekirse resmini yap. Şimdi burada e, bakın çok yakında haberler geliyor dedi. Sen inan ve odaklan sadece dedi. Belki de odaklanamadığınız için işte haberlerin gelmesi size, belki o mesajların gelmesi, bu kartın burada gelmesi. E, tam böyle net isteyemiyorsunuz belki de isteklerinizi. Doğru bir şekilde talep edemiyorsunuz meleklerinizden. Cevaplar da o yüzden gelmiyor olabilir. Burada da net bir şekilde verdi zaten bunu arkadaşlar. Lütfen daha böyle kalpten inanarak, odaklanarak isteyin, olur mu? İstediklerinizi. Yanlış anlaşılma dedi. Yanlış anlaşılmalar aşkını ve ilişkini olumsuz etkiliyor. Ona gönlünü aç, aşkın enerjisini yükselt dedi. Ee, yanlış anlaşılmalar olabilir bu hafta. İkili ilişkilerde aslında gördüğünüz görmediğiniz olabilir, farklı e, algılıyor olabilirsiniz ve yanlış anlayarak bir şeyleri dinlemeden e, fevri çıkışlar yaparsanız sonu kötüye gidebilir arkadaşlar. Buna dikkat edin bu hafta, olur mu? İkili ilişkilerde özellikle. E, belki e, siz, sizin gördüğünüz gibi değildir durum. E, açıklamasına izin verin öncelikle. E, bir açıklamasını yapsın. E, hemen böyle gördüğünüz diye asmayın, kesmeyin. Bu çok, buna çok dikkat edin. Yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. İlişkinize zarar verebilir diyor. Bir uyarı niteliğinde geldi aslında bu kart net bir şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi eril dişile de bakalım. Bu haftanın eril dişili enerjisi, birbirlerine ne söylemek isterler? Zaten kendi düştü diş, erilde. Hiç çekmeye gerek yok. Mesaj bize kendi düştü. Peki dişil? Evet. Şimdi bu haftanın enerjisinde erillerin yoğun olarak benim yolum senin yolun dedi dişile. Sen benim sonsuz sabrım, sonsuz bekleyişim, ruhumun diğer yarısı varlığına şükredişimsin dedi. Evet, sizinle olduğu için, yani dişillere e, benimle olduğun için şükrediyorum dedi. Sen benim sonsuzluğumsun aslında. E, sonsuza açılan kapımsın diyor. Çok güzel bu haftanın enerjileri. Zaten erillerde bir e, dönüşüm söz konusu <laughs> arkadaşlar. Bu işte dolunaylar, tutulmalar, bilmem neler, onları birazcık e, daha farkındalığa yarattı, farkındalık yarattı. Çünkü dişiller güçlendi. Güçlendiği için, enerjiyi kestikleri için e, erillerde bir dönüşler söz konusu. Peki dişiler ne dedi? Güneş. Güneşin kıymetini bileceksin, onu gelip geçici yaz yağmurlarına değişmeyeceksin dedi. Yani sizin için eril, e, aklınızdaki eril gelip geçici yaz yağmuru değil. Bir heves değil yani. Siz bunu belirtiyorsunuz, onu kimseye değişmeyeceksin diye. Çok da güzel oldu. Çok da güzel cevap verdi dişiller erillere. Evet arkadaşlar, bu haftanın enerjileri buydu.
İnşallah birçoğunuz için e, güzel olmuştur. Bir şeyler bulmuşsunuzdur kendinize. Ne yapacağınıza biraz daha netleşmiş olursunuz. Ve bu haftanın enerjilerinde gerçekten yenilenme ve dinlenme söz konusu. Değişim ve dönüşüm. E, bir kere hayatınızı bir gözden geçirin bakalım. Nerede neyi yanlış yapıyorsunuz? Neyi değiştirmeniz lazım mutlu olmanız için? Onu mutlaka cevabını bulacaksınız ve özellikle meleklerinizden yardım isteyin. Yardımlar size geleceğini çok net bir şekilde burada verdi. Evet, hepinizin ve bütün hayrına olsun diyorum inşallah. Bu haftanın enerjisi buydu. Herkes alsın, kabul etsin ve kullansın. Evet, bir de e, dilek yapalım arkadaşlar. Hadi bakalım bu hafta için bir dilek yapalım. Herkes dileklerine odaklansın. Ben hemen seçiyorum sizler için. Hemen şöyle koyayım. Hadi bakalım herkes seçsin arabasını. Hangi rengi seçiyorsunuz ona göre. Dileklerinizi tuttunuz mu? Yoğunlaşın arkadaşlar. Böyle kalben isteyin ama, olur mu? Ben de sarıyı tuttum yine. Kendi dileğim için. Hadi bakalım. Maviyi seçenler ne diyor? Mavide e, hayır cevabı geldi. Maviyi seçenlerde şu an için dileğinizin olması mümkün değil ama lütfen üzülmeyin. Sabredin. Elbet olacağı bir zamanda gelecektir. Net bir şekilde. Sarıyı seçenler zaman dedi. Sarıyı seçenlerde zamana ihtiyacınız var dedi. Olgunlaşması için, bu dileğinizin gerçek olması için siz de yine sabretmeniz gerekiyor. Ve pembeyi seçenlere evet geldi. Pembeyi seçenler evet, dilekleriniz kabul olacak dedi. Alın ve kabul edin inşallah. Hepinizin hayrına olsun diyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü açılımımız buydu. Haftanın enerjileri e, hepinize gitsin inşallah. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere diyorum. Mutlu, huzurlu, bol mucizeli bir hafta geçirmenizi diliyorum inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.